Ölüm yıl dönümü. Bahriye Üçok aydınlanma savaşçısı anılıyor demiş Cumhuriyet Gazetesi. Laiklik ve aydınlık toplumun öncü savunucusu yazarımız Bahriye Üçok katledilişinin otuz beşinci yılında gömütü başında anılacak. A D D Başkanı Hüsnü Bozkurt ilk kadın ilahiyat akademisyenimizi, devrimci ve demokrasi şehidimizi dinci faşist çeteler katletti dedi. Çünkü hatırlatalım, Bahriye Üçok İslam dinini çağdaş ve dinin özünde bulunan o hoşgörüyle yorumlamış bir isimdi. Bu nedenle altmışlı yıllardan sonra hep tehdit almış bir isim. E, hatta kendini güvende hissetmediği için akademik çalışmalarına ara vermek zorunda kalmıştı. altı Ekim bin dokuz yüz doksan günü Ankara'da evine gönderilen kitap paketini açtı. Bomba patladı, hayatını kaybetti. Önce İslami Hareket adlı bir örgüt üstlendi bu eylemi ama soruşturma ilerledikçe yargı safhasında failin Tevhid Selam, Selam Tevhid adlı e, İslamcı örgütten olduğu ortaya çıktı. E, kendi ölümüne benzer bir ölüm yaşayan Uğur Mumcu ile aynı mezarlığı paylaşıyor ve evinin bulunduğu caddede Uğur Mumcu Caddesi. Saygıyla anıyoruz. Hadi güzel bir haberle noktalayalım. Yusuf Dikeç'i çok konuşmuştuk olimpiyatlarda. Eli cebinde madalya kazanmıştı. Bu duruşu epey konuşulmuştu. Bir altın madalya.